Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün kripto piyasası hakkında konuşacağız. Terra Luna Classic fiyatı son yirmi dört saatte etkileyici bir şekilde yüzde on sekiz arttı ve bir bütün olarak kripto para piyasası için dünkü kazançların ardından sıfır virgül sıfır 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 iki sıfır üç sekiz yedi dolara ulaştı. Mevcut fiyatı, son otuz gün içinde, çoğunlukla piyasadaki düşüş eğiliminin azalması ve buna bağlı olarak yükseliş eğiliminin artması nedeniyle yüzde otuz arttığı anlamına geliyor. Altcoin, topluluğunun arzını azaltma girişimlerinden yararlanırken, pazar yıl boyunca toparlanmaya devam ettikçe L U N C'nin daha fazla dalgalanma göstermesi muhtemeldir. Bununla birlikte, Terra Luna Classic ekosistemini en iyi nasıl destekleyebilecekleri konusunda genellikle birbirleriyle çatışan bu aynı toplulukla, L U N C'nin iyileşmesi tam olarak garanti edilemez. L U N C'nin grafiği momentumda keskin bir artış gösteriyor. Göreceli güç endeksi, mor, birkaç gün önce otuzun altındayken şimdi yetmişin üzerine çıktı ve bu da bir süre daha devam edebilecek güçlü satın alma baskısının sinyalini veriyor. Umut verici bir şekilde, madeni paranın otuz günlük hareketli ortalaması, kırmızı, iki yüz günlük, mavi, seviyesinin üzerine çıkmak üzere ve önemli bir kırılmaya işaret edebilecek bir altın çarpı oluşturuyor. Aslında, bu şüphe, L U N C'nin Kasım ayından bu yana, yani F T X çöküşünden önce en yüksek seviyesine ulaşarak sıfır virgül sıfır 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 iki dolar sınırını geçmesi gerçeğiyle destekleniyor. Bu direnç seviyesini kırması, yakın gelecekte daha fazla kazanım elde edeceği anlamına gelebilir. Terra Luna Classic topluluğu sürekli olarak arzını azaltmanın ve fiyatını artırmanın yollarını önermeye çalıştığından, L U N C'nin uzun vadede kazanç elde etmesi de muhtemeldir. Bu, kardeş stablecoin U S T C'nin fiyatını bir dolara yeniden sabitlemek için yakın zamanda yapılan bir teklifi içerir. Bu, muhtemelen L U N C'nin fiyatı üzerinde olumlu bir etkiye sahip olacaktır. Bunun nedeni, böyle bir yeniden sabitlemenin, L U N C belirteçlerinin büyük büyük ölçekli bir yakımını gerektirmesidir. Şu anda, bu teklif geçecek gibi görünüyor. Bu çok cesaret verici bir gelişme ve L U N C'nin bugünkü rallisini biraz da olsa açıklıyor. Son haftalarda, bazıları kabul edilmiş olan başka teklifler de getirildi. Buna yerel zincir üstü vergi yakmayla ilgili olarak beyaz listeler sağlayan Terra Luna Classic protokolüne yönelik bir güncelleme dahildir. Temel olarak, bu tür beyaz listeler, belirli tarafları, Binance'in kendi normal alım-satım ücretlerini yakma işlemine devam edebilmek için talep ettiği bir değişiklik olan zincir içi yakma işleminden muaf tutabilir. Bu nedenle, L U N C yakma işlemi muhtemelen yeniden hızlanmaya başlayacaktır. Bu yazı yazıldığı sırada, toplam dolaşımdaki altı virgül seksen yedi trilyon arzdan bugüne kadar yaklaşık otuz sekiz virgül beş milyar L U N C yakıldı. Sadece bu değil, Terra Luna Classic topluluğu da ağın faydasını artırma çabalarına katılıyor.
Bu, çoğunlukla Terra'nın Tendermint uygulamasına yönelik bir güncelleme aracılığıyla Terra Luna Classic ve Cosmos arasında daha fazla birlikte çalışabilirlik sağlamaya yönelik önerileri içerir. Tüm bu gelişmeler, orta ve uzun vadede artan bir L U N C fiyatına işaret ediyor. sıfır virgül sıfır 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 iki dolar zaten iyi bir başlangıç, ancak topluluğun sıfır virgül sıfır sıfır bir dolar I ve ardından bir senti ve benzeri. Bu tür kazanımlar potansiyel olarak yalnızca an meselesidir, ancak bu tür hedeflere ulaşma çabalarının Terra Luna Classic topluluğu içinde devam eden anlaşmazlıklar nedeniyle engellenebileceğini belirtmekte fayda var. Bu tür anlaşmazlıklar çoğunlukla ikincil düzeyde kalıyor, ancak L U N C'nin fiyatını artırma girişimleri önemli ölçüde başarısız olursa ve topluluk yeni seçenekler konusunda farklılaşmaya başlarsa potansiyel olarak daha ciddi hale gelebilir. Örneğin, Ocak ayının sonu, görünüşe göre, Luna Classic blockchain'deki doğrulayıcılara saldırmak ve onlara iftira atmak nedeniyle geliştirici Jacob Gadikian'a yapılan ödemelerin sona erdirilmesi çağrısında bulunan yeni bir teklife tanık oldu. Bu önerge için oylama devam ediyor. Kabul edilirse, Gadikian'ın Terra Luna Classic'e katkıda bulunmaktan fiilen kara listeye alındığı anlamına gelir. Bu, geliştiricileri ağına katkıda bulunmaktan caydırabileceği ölçüde L U N C için olumsuz olacak bir şeydir. Bu endişeler bir yana, gelecek L U N C için nispeten parlak görünüyor. Repeg planları ivme ve destek kazanıyor gibi görünüyor ve kabul edilirse altcoin fiyatında büyük bir değer artışı için katalizör olabilir. L U N C için tablo iyileşirken, bazı önemli getiriler sağlaması yine de birkaç ay alabilir. Şimdiye kadar yüksek potansiyelli alternatifler arayanlar için, Crypto News Industry Talk ekibi tarafından analiz edilen iki bin yirmi üç için en iyi on beş kripto para birimini listeledik. Liste, yeni altcoin'ler ve I C O projeleriyle haftalık olarak güncellenir, bu nedenle yeni girişler için tekrar kontrol ettiğinizden emin olun. Evet arkadaşlar, bugünkü haber ve tahminlerimiz bu kadar. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Lütfen yorum kısmında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.